Arkadaşlar, deniz üstündeki ilk şakamız ve bugünkü şahane oyuncumuz ve işbirlikçimiz Metin Arolat.
Alo?
Alo.
Aa, sen de modelden anlıyorsun.
<laughs> Aradılar değil mi seni?
Herhalde. Türkiye'nin en taş kadınıyla çalışmak istiyor dediler. Buyurun benim dedim.
<laughs> Sana bir şey söyleyeyim mi? Konu şey aslında, modelden anlamak değil. Ben anlaştığım, sevdiğim kişiyle çalışmak istiyorum dedim.
Ha öyle dedi zaten aynen.
Ayrıca dediğin gibi Türkiye'nin en güzel kadınlarından biri olduğunu düşündüm.
Seçti falan dedi. Ay yerim onu ben dedim ya. Çok mutlu oldum hem de biliyor musun Metin'im ya. Süpersin. Anladım. Ben şimdi havaalanında Kahramanmaraş'a gidiyorum. İş var. Yarın döneceğim.
Aa, kolay gelsin ya.
Ha, adım adım Anadolu'ya gidiyorum. Sağ ol hayatım. <laughs> İyi görüşürüz o zaman.
Çok öpüyorum seni.
Heyecanla bekliyorum.
Tabii ben de aynen valla. Çok öpüyorum Özlem.
Öpüyorum bir tane. Görüşürüz, konuşuruz gene. Hadi bay bay.
Hadi bay bay kuşum benim.
Güzel bir gün geçireceğimizi tahmin ediyorum. Askerlerimiz burada. İçlerinde sanıyorum Yunanca bilen bir tek Oktay mı var? Oktay sen varsın.
Bir de Yunan, gerçek Yunanlı arkadaşımız var arkada.
Ya gerçek o hiç Türkçe bilmeyen arkadaşımız. Lebip de bir gecede öğrendi. Ancak Ela'yı öğretebildik Lebip'e.
Bu sefer Yunan kuvvetlerine geçince bir anda.
Ela. Evet, Yunan kuvvetlerine geçtim. Bir tek arada Ela da yetecek bize o.
Ela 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 ela.
Misafirimizi tekneye alıyoruz. Metin'in fotoğraf çekimiymiş. Metin başlıyor güzel fotoğraflarını çekmeye, şahane fotoğraflar, kıyafetler seçiliyor, saçlar başlar.
Of çok güzel. Ayna ayna, güzel ayna. Söyle bana de.
Ve teknemizde arıza oluyor. Kaptanımız Cavit bugün.
Hemen açılalım mı? Hemen açılalım mı?
Açılalım.
Hemen açılalım o zaman.
Ve kaptan Yart. Yani ikinci kaptan.
Metin Bey beni harcayacak galiba değil mi?
İkinci kaptan Caner.
Hızımız 10 mil. Rüzgarımız güneybatı.
Tamam yaklaştık. Ne kadar kaldı?
Az kaldı.
Tekne bozulduktan sonra sürükleniyor tekne ve efendim ne çare ki ne yazıktır ki sınırlarımızın dışına çıkıyoruz.
Teknede biraz arıza var.
Ne arızası abi?
Dümen kilitlendi, döndüremiyoruz yani.
Komşumuzun askerleri geliyorlar. Diyorlar ki arkadaşlar pasaportlar, kimlikler. Birinden birini bota bindirelim diyorum ben. Mesela Metin'i bindirelim.
Özlem! Özlem! Ya ama be!
Eyvah gitti Metin'im diye arkamdan ya da ikisi birden giderken ben sonradan geliyorum ve şaka şaka diyoruz. Hadi kolay gelsin.
Haydi kolay gelsin.
Arkadaşlar Özlem ufukta gözüktü, şakamız başlıyor. Herkes çok dikkatli olsun. Metin, Özlem'i böyle güzel prensesler gibi karşıla bakalım.
Gel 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 gel. Gel gel tekneye gel.
Şakamıza gel, şakamıza gel.
Özlem salla bakayım elini.
Gel şakaya gel. Gel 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 yaklaş yaklaş biraz daha.
Koş çarşı, her gece koşu.
Yüreğini hoplatacağız senin, gel. Gel gel.
Ay başına geleceklerden habersiz pek de mutlu görünüyor.
Alem.
Çok güzel.
Alkışlayın ulan starımı.
Arkadaşlar daha tekneye binmeden düşmesin denize. Gerçek anlamda şakazede olmasın aman hadi.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Hı.
Oh.
Hı.
Oh.
Hoş geldin.
Ha, bunlar çekiyorlar bayağı.
Ha bayağı kamera arkası da çekiyoruz.
Ha, çok havalı.
Kamera arkası, önü, sağ, solu her yeri çekiyoruz Özlemciğim. 25 adet kameramız var, hiç merak etme.
Sen şimdi tabii buraya böyle kale de var, evler var, Bodrum falan hepsi ne yapacaksın?
Açılacağız öyle.
Ha.
Bayağı gidiyoruz.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba, Caner ben kaptan yardımcısı.
Merhabalar, çok memnun oldum.
Merhabalar. Buyurun.
Oldu.
İkinci kaptan denir ona Caner'cim. <laughs> Allah aşkına kaptan yardımcısı neymiş ya? Hiç denizcilik terimi bir şey bilmez mi insan?
Özlem Hanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Evet.
Merhaba, nasılsınız?
Kaptan olduğunu söyle Cavit.
Cavit ben.
Cavit ben değil, Cavit kaptan. Nat Cavit derler de bana, Nat.
Teknemize hoş geldiniz tekrar.
Ay çok güzel.
Oh.
Aa, manzaraya gel.
Cavit kaptan, Metin'e açılalım mı diye sor. Hadi yola çıkalım artık.
Hemen açılalım mı? Hemen açılalım mı?
Açılalım.
Hemen açılalım o zaman.
İçecek bir şey alır mısınız?
Ama ben o arada kıyafetleri seçtim.
Hadi.
Kıyafetleri nereye koyduk? Bir valiz kıyafet getirmiş kadın.
Çünkü hayır, plaj kıyafeti ama gene de açık açık olmasın.
Hiç açık olmaması lazım.
İşte ben de öyle istemiyorum zaten.
Hiç.
Ama sen dedin ya yüz çekeceğiz diye, uçuşsun.
Uçuşan şeyler açık.
Parayı da bile atacağız de Metin.
Sen paranı dağıtmayı biliyor musun mesela? <laughs>
Denize uçarım vallahi. <laughs> Allah yarabbim yani. Hiç hele şu dalgada, teknede, parende falan. <laughs> Ben ve parende.
Hadi Metin giyinip gelsin, başlayalım çekime artık.
Ha, o güzele benziyor renk.
Uçuşkanlardan birini giysin, hadi bakalım.
O zaman garantiye alalım, biz bunu giyelim.
Metin, Özlem'e mikrofon takacağımızı da söyle.
Yardım edelim.
Kamera arkası çekimleri için gerekli de.
Zinet Hanım gösterelim hanımefendiye.
Bu arada kamera arkası çekimi yapıyoruz. Özlem'in giyindiğinde muhakkak o kadar hocamlık olmasak. Bayılıyorum bu yeni asistanlara, tamamdır hocam diye eğiliyorlar.
Tamam hocam, o zaman ben şunu şurada giyeyim.
Yeri gösterelim size. Zinet Hanım gösterir misiniz?
Evet Metin, hadi artık çağır Özlem'i de başlayalım. Çok işimiz var. Zodyaklarımız gelip tekneyi basacaklardı. <laughs> Allah'ım.
Gel gel. Tamam.
Aman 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 çok heyecanlı.
Llegamos ready, vamos allá. No pare, yo quiero una mal portada. No pare,
Pasaport nerede komsi?
No pare, ¿dónde está la gente que quiere velocidad?
Vay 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 vay. Güzelmiş görüntülerimiz. Cavit sen kaptansın ya, dümeni tutuyor musun bari?
Vallahi hiçbir şey tutmuyorum şu anda.
Evet, başlıyor muyuz Metin?
Evet, başlıyoruz.
Metin, kaptanımız Cavit'le Yunanca konuşacak Zinet Hanım'ı tanıştır mutlaka.
Bu arada kaptanımız Cavit Bey.
Cavit Bey kullanıyor şu anda Cavit Bey.
İkinci kaptanımız.
Cavit iyi ki gerçek kaptan sen değilsin. Kesin karaya otururduk biz.
Bu arada karnınız aç mı? Bizim Yunanlı aynı zamanda olan çok iyi bir aşçımız da var.
Hadi mikrofonu falan takın arkadaşlar.
Zinet Hanım.
Merhaba.
Hem Türk hem Yunan.
Evet, vallahi dünya tatlısı vallahi Özlem. Mutluluktan uçacak resmen.
<laughs> Şimdi ilk önce şurada dur abi sen.
Cavit, Metin'e yer uygun mu diye sor.
Duralım, yeterli mi? Bir bakın. Açı doğru mu?
Yeterli yeterli ya. Bir tık daha gidelim duralım.
Bir tık ne ya Metin?
Biraz daha mı? Tamam.
Denizcilik teriminde neye karşılık geliyor bu bir tık yani?
Çocuklar benim görüşümü kesmeyin. Emre sen reflektör şeyi yap.
Hadi Metin başlayalım. Montajcı arkadaş. Sen de altına güzel bir müzik koyarsın bunun eminim. Oh şahane. Güzel manzaralar eşliğinde. Vay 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 vay.
Vay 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 vay. Vay.
<laughs> Evet işte bu.
Ensesine reflektör veren.
Kendi reflektörünü kendi tutan, ışığını kendi yapan disiplinli bir sanatçı.
Ya abi herkes önümden geçiyor benim.
Daha ne olsun Özlemciğim. Vallahi sağ olasın. İşimizi kolaylaştırdın.
Şimdi artık onu tutmana gerek yok. Alabilirsin Emre. Ne yap biliyor musun? Eğil, ellerini bayağı şeye koy. Saçları ve yüzünü kapasana şöyle saçlarını.
Şimdi Metin burayı beğenme. Çekim yerini beğenme. Sözde biraz kaptanımızdan ileri gitmesini iste.
Şey söyleyeceğim. Neydi bizim kaptanın adı?
Buyurun.
Bak unutmayı da güzel oynarmış.
Cavit Bey.
Ne yap Cavit, ne yap?
Tekneyi çevirebiliyor muyuz?
Ne tarafa?
Arkası bu tarafa.
Ne tarafa mı? Ay sanki sancak tarafı dese anlayacaksın Cavit yani. Döndür sen bir yere.
Bu tarafa mı?
Herhangi bir yere döndür.
Karayı görmeyecek şekilde mi?
Karayı görmeyecek şekilde.
Tamam.
Buradaki dağları görüyoruz.
Çalıştır abi.
İyi miyiz burada? İyiyiz.
Cavit kaptana kız Metin. Niye dönmüyoruz de.
Cavit Bey dönüyoruz değil mi?
Bir sorun var, halletmeye çalışıyor. Döneceğiz, hemen döneceğiz.
Tabii tabii sorun var. Teknenin motoru su kaynattı.
Güneş gidiyor da.
Tamam, bir saniye bekleyin.
Evet, motor çalışmıyormuş gibi sesler çıkartın Cavit. Aranızda bir homurdanma, fısırdanma.
Hadi yine arkadaşlar, ne oldu ya? Hadi.
Kaptanım dönmüyor.
Ne?
Kaptan dönmüyor ya, dönmüyor. Makine soğuk.
Burada şey gidiyormuş gibi.
Makine soğuk kaptan.
Zincir mi döküyorsun? Ne zincir döküyorsunuz?
Ben bir haber vereyim Cavit abi, dur dur.
Çapa mı sarıyor? Ne oluyor?
Ben mi gidiyorum?
Motor yatağı sardı Metin. Radyatör, karbüratör, diferansiyel ne varsa arıza verdi.
Metin Bey. Ya bir sorun var da onu halletmeye çalışıyoruz. Bir iki dakikanızı alacak sadece, olur mu?
Şu anda da dümenle ilgili bir sorun var de Cavit. Dümene geldik de.
Dümenle ilgili bir sorun var.
Tamam, ne gibi bir sorun pardon?
Ya bir türlü döndüremiyoruz tekneyi.
Bu işte bir dümen var ama de.
Çalışmıyor şimdi.
Tamam artık çalışmıyor.
Ay, pardon özür dilerim. Ay.
Bozulduk. Bozuldu mu? Bozuldu mu Cavit abi?
Cavit sanki arızayı çözmeye çalışıyor gibi telaş yaşayın. Yani aranızda tartışın biraz. Biraz bunu özleme hissettirin.
Ya arkadaşlar, bunun bakımını yapmadınız mı ya?
Saçın bir şey oldu. Dağıt şöyle.
Caner.
Yaptık da yani.
Oğlum insanlar tekne kiralıyorlar. Sonra arıza çıkıyor.
Ulan bir de biliyorsun ya bu işi.
Burada denizin ortasında kalıyoruz ya.
Kaptanım 2016 bakımını yaptırdık da yani. En son 2009'a baktırdık ama.
Biz sözde Yunan askerlerimize haber verelim. Yolları uzun anca gelirler. Hadi buyurun. Taarruz başlasın.
Şimdi paranı da atacağız değil mi Özlem? 1, 2, 3. <laughs> Bir daha, bir daha, bir daha.
Bakar mısın? <laughs> Çığır açtın.
Olacaktı. 1, 1, 2, 3, hızlı.
Parantede çığır açtın Özlem. Ya böyle şeyler yaptırma Metin.
Çok gerçekçi atladım. <laughs>
Çok eğleniyor ama.
Kız bari bir ayağını
Bakar mısın, çocuk gibi eğleniyor.
Vallahi rüzgarda açarım Yunan adalarına doğru.
İşte. İşte. Zodyaklar yola çıktı arkadaşlar. Birazdan teknede hararet yükselecek, haberiniz olsun. Bir de denize atlıyormuş gibi bir poz verdirsene. Balıklama ama balıklama atlıyormuş gibi yap desene Metin.
denize koşup atlıyormuş gibi havada bir dursana.
Tamam. Ha dur bak zıplayabilirim, onu güzel yaparım.
Ay ben bu söylediğime pişman olmayayım şimdi. Duramaz muramaz düşer vallahi.
Bir de onu şöyle uçuracak gibi dönsene olduğu yerde. Kollarını açıp. <laughs> Bir daha, bir daha. 1, 2, 3.
Birkaç tur dönsün şöyle birkaç tur.
Niye gülüyorsun Merve burada?
Kızım dön, dön. Bayağı birkaç kere dön. Bayağı Titanic.
Cavit gel artık Metin'e durumu anlat. Sorunu gidermeye çalışıyoruz de.
Hayır, usta çağırdık şu an.
Hallettik mi, ne oldu?
Şeyden geliyor. Bodrum'dan usta geliyor. Hemen aradık.
<laughs> Tesisatçı geliyor usta.
Biz neredeyiz şimdi tam? Bodrum burada.
Bodrum'la Kos arasındayız.
Bu Kos mu?
Evet Cavit
Evet.
Bu mu Kos, şu mu Kos?
<laughs> Allah aşkına sen sanki Kos'un neresi olduğunu biliyor musun?
Bu buradaki Kos.
Bir de oradan gösteriyor bak.
Yani şeydeyiz hala, uluslararası sulardayız yani.
Özlem gel sen.
Yani çekimi bitirirseniz, eğer burada bitirmek zorundasınız, burada çekim başka yapı yok. Sonra ben Zodyak'ta göndereceğim sizi sahile.
Abi ne demek zorundasın? Zodyak'la ben hayatta yolda çıkarırım içini.
Hayır çünkü akıntı bizi ileriye doğru sürüklüyor şu an. Ve ben sizi burada bırakamam yani. Orada bırakmak istemiyorum.
Backstage. Çeksenize, sürükleniyoruz, onu çekin backstage'e.
Merak gitme. Merak gitme Özlemciğim sen. Backstage.
Bence en action'lı backstage bizimki çıktı. Gerçek macera burada. Sürükleniyoruz.
Evet bak içine doğdu. İçine doğdu. Daha başlamadı Özlemciğim. Gerçek macera inan daha başlamadı. Birazdan tam içine düşeceksin.
Oh midem.
Ah, şarkıya başladı. Meşhur şarkı. Bu seneki marşımız bu değil mi?
Hangi şarkı bu?
Bağdat, Ayla Çelik. Çok güzel değil mi?
Aa, sen de takıldın. Ben sahnede söyledim.
Söylesin söylesin birlikte söyleyelim de.
Ya ne güzel şarkı.
Söyle bakayım.
Senin sesin güzel.
Beraber söyleyelim.
He, sürükleniyoruz nasıl olsa.
Ben dünyanın
Karşı olabilirim.
Ben koynunda 100 sene 1000 sene durabilirim.
bir sene bin sene durabilirim.
Ben Leyla'yı, Mecnun'u, Ferhat'ı, Aslı'yı.
Kerem'i bilmem ama
Sarı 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 sarı.
Bağdat'ı iki gözüm kapalı.
Bağdat'ı iki gözüm kapalı.
Çok güzel şarkı.
Geç var.
Çok.
Hızlı gittin ya.
Dün gece yine tam 3 ay bir gün.
Tatatan.
Ben dünyanın,
En büyük aşığı olabilirim.
ben koynunda.
100 sene 1000 sene durabilirim. Ben Leyla'yı, Mecnun'u, Ferhat'ı, Aslı'yı, Kerem'i bilmem ama.
Beyaz aileye biz rakip oluruz.
<laughs> Bağdat'ı iki gözüm kapalı bulabilirim.
Bu ne?
O da iki gözüm. <laughs> Hani üç zannetme, iki tane var. <laughs>
Bağdat'ı iki gözüm.
İki göz.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.